Evet arkadaşlar, bugün bin gün telefonu video çekeceğiz. Hadi. Nasıl? Ne? Burada kalacağız. Arkadaşlar şu an sabah. Gördüğünüz gibi arkadaş. Aa, benim saçım boyanmış.
Boyanmadı.
Kafam mı?
Bakayım.
Boyanmış. Mısır Arafis. Evet arkadaşlar, çiçeklerin arasına atacağım sana.
Hayır. Şuraya oraya koy.
Selam. Şimdi.
Şuraya koysana be. Şuraya koy. Yere.
Arkadaşlar bakalım abim küfür ediyor mu? Gel şuraya saklanalım. Bakalım abim küfür edecek mi? Onu anneme söyleyeceğim.
Acaba. Eğer edersen.
Aa, telefonum şeyim boyandı. Şuraya koyalım. Arkadaşlar ya boş ver ya.
Ben yokum.
Bence boş ver ya. Çık çiçekler acıyacak. Bak İnci, benim boyum senden daha büyük.
Ama beni niye küçük boyattın?
Allah, düşüyordum.
Ben de büyük evlat.
Allah.
Allah.
<laughs> Bizim evlatımız. Hadi atlayın. Hadi bir, iki, üç.
Atla.
Telefonun üstüne atlasanayalım.
Vay ya.
Hadi atla atla.
Allah.
Şimdi telefonun üstüne atlayacağız arkadaşlar. Siz de görün.
Hayır sakın.
Dur, çekil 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 çekil.
Çık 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 çık. Nasıl atlayacağım bu arada?
Evet.
Direkt üstüne mi basacağım?
Hayır, böyle yapacağım. Babam bize çok sık sık bağırıyor bak. Saklandık anne. Anne çabuk gelin.
Berra, karpuz böyle, elmas böyle, açık mavi, telefon böyle. Bu aynı elmas zaten. Buranın sadece burasını pembe boyayacaksın. Bunlar aynı. İşte kızım burasını böyle kırmızı, burayı komple sarı, burayı kırmızı sarı, mavi sarı, pembe sarı. Saçını kahverengi, burasını e, pembe, burasını pembe, burasını mavi. Bunu siyah. Ayakkabıları da boyayınca sana haber veririm. Bay bay. Çantayı da bu arada.